Uzunları kapasana.
Uzunlar açık değil ki kapatayım.
Allah Allah, nasıl yani?
Ya bunun farları bozuk. O yüzden böyle.
O zaman uzunları yak, belki kısaya döner.
Ne bu şimdi? Komik mi kardeş?
Oflu, başımıza ne gelirse mermiden değil, bu araba mevzusundan gelecek. Söyleyeyim sana he.
Ne zaman buradan geçsek burnuma berbat bir et kokusu geliyor.
Buyur abi.
Ne zaman diyorum buradan geçsek burnuma berbat bir et kokusu geliyor. Çok hain öldürdük burada, ondan mı acaba?
Doğrudur abi. De benim şimdi kafam karıştı. Biz niye ters tarafa gidiyoruz abi?
Neden ters yöne gidecekmişiz?
Yani doktor Türkiye'de diye duymuştum da. Yani istihbarat öyleydi. E biz niye ters tarafa geçiyoruz abi?
Oflu. Bizim buralarda daha çok hükmümüz geçiyor da ondan. Hem doktoru Türkiye'de de arıyorlar. Bizim vazifemiz doktor hakkında bilgi edinip teşkilata vermek. Anladın?
Yani Sadık abi, ben sana açıkça bir şey söyleyeyim. Biz nereye gidiyoruz abi?
Yeni adet mi? Nereye gidiyoruz diye sormak.
Şey yani, yok abi, ben hani nereye gittiğimizi sorgulamak bakımından dememiştim.
Neyi merak ediyorsun sıyrık?
Yani abi tamamen bilgi amaçlı, evet. Bilgi amaçlı sordum.
O zaman tamamen bilgi amaçlı cevaplayalım. Doktorun bir adamının 50 kilometre ileride olduğuna dair bir istihbarat aldık. Arkadaşı bir ziyaret edeceğiz.
Abi desen öyle baştan ya. Ona göre hazırlanalım. Vallahi bak şimdi keyfim yerine geldi ha. Senin de geldi mi lan Oflu?
Geldi geldi.
Buyur. Araba bozulmasın diye minibüsü değiştirdik. Bu da bozuldu öyle mi? Oflu, sıyrık. Hadi inin itin oğlum şunu itin.
Lan Oflu.
İkiletmeyin oğlum, inin itin arabayı. Hadi.
Eyvallah abi.
Hadi itin oğlum, it, it. İt. Sağlam ittirin, sağlam.
واقف عندك.
Durduk kardeş, durduk zaten. Gidecek mecal mi kaldı sanki? Ömrümden ömür yedi bu araba. Oflu. Ömrümden ömür yedi.
Sus kardeş sus. Bittim ben, bittim.
Ne oldu?
Kardeş, sence ne olmuşa benziyor?
Araba bozulmuş.
Aynen öyle oldu. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Burası kontrol noktası.
Ha. Kardeş, bir el atsanız, itekleseniz de şu arabayı bir çalıştırsak. Bekleyenimiz vardı.
شو صار؟
Seyyar atlane.
شو المعنى؟
E'si? Bir el atıp itekleseniz de arabayı çalıştırsak. Bekleyenimiz var da. Hakkınız neyse öderiz.
E bir ittirelim o zaman.
Değil mi? Sıyrık, oflu. Binin, binin.
يلا تعالوا خلينا ندفش السيارة.
Bu yarısı. Öbür yarısı da araba çalıştıktan sonra. Hadi kolay gelsin.
يلا
ادفش.
يلا أقوى أقوى.
أبو علي، يلا أبو علي ادفش.
يلا شو، يلا شوية.
ادفش ادفش، يلا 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 يلا.
يلا بسرعة.
كمان كمان كمان.
هاي ليش ما اشتغلت؟
شغال معلم.
Bunlardan biri mi aradığımız abi?
Sabırlı olacaksın oflu. Bakıyoruz işte. Araştırıyoruz. Anlamaya çalışıyoruz.
والله تعبنا. يلا شوي شوي ضل قليل. يلا ادفش ادفش ادفش.
Elhamdülillah.
الحمد لله اشتغلت. والله متت.
Oflu bu kolsuz Civan'ı kim öldürmüştü?
Benim bildiğim iki kolsuz civan var. Hangisi?
Ben işte böyle kısa boylu, şalvarlı, sakallı simsi bir tip.
Lan oğlum bunların yarısı öyle zaten. Hangi kolu yoktu? Sağ mı sol mu?
Sağ kolu yoktu. Ben indirmiştim 1994'te.
Ah be abi, haftalardır aklıma takıldı.
Sessiz olun, geldiler. Şükran, şükran. Eyvallah, şükran, şükran, şükran. Yardım ettiniz, şükran. E bizde de söz ağızdan bir kere çıkar. Söz verdiğimiz gibi. Paranın yarısı. Şükran. Aranızda Haştalı Mahmut varmış. Hanginiz?
Niye sordun?
Onunla bir işimiz olacaktı da. Haştalı Mahmut'la çok önemli bir işimiz olacaktı. Çok önemli.
Benim. Ne işiymiş?
Haştalı Mahmut sen misin? İyi. Sıyrık. Oflu. Standart. 3.
2.
1. 3 kuruş parayı görünce öyle silahlarınızı milahlarınızı kontrol noktasında bırakıp araba ittirdiniz öyle mi? Lan siz ne biçim teröristsiniz? Size böyle mi öğrettiler? 3 kuruş paranın peşine mi düşün dediler? Neyse. Söyle bakalım Haştalı Mahmut. Kayınçon nerede?
Ne?
Doktorun senin kayınçon olduğunu biliyorum. Kayınçon nerede?
Bilmiyorum.
Son defa söylüyorum. Kayınçon nerede?
Bilmiyorum.
Oflu. Duyuyorsun değil mi? Bilmiyorum diyor. Bak. İlkinde dizinden vurdum. İkincisinde ayağından. Daha aşağı inecek yer kalmadı. Üçüncüsünde mecbur kafandan vuracağım. Onun için adam gibi söyle.
Kayınçon nerede?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Nerede lan?
Türkiye'de.
Ne yapıyor Türkiye'de?
Sadece yapacağı işin bitmediğini biliyorum. Asıl büyük eylemi daha yapmadı.
Nasıl büyük bir eylem ha?
Allah belamı versin bilmiyorum.
Oflu. Duydun mu? Allah belamı versin bilmiyorum diyor. E Allah senin belanı verdi zaten.
Sadık abi,
Ne?
bu bilgiyi vermek lazım. Önemli bu.
Ben burada ne yapıyorum Oflu? Telefonla çocuk oyunu mu oynuyorum? Hadi gidelim hadi.